Önce e, tüm dünyanın içerisinde dönen e, çok büyük bir hortum görüyorum. E, bu hortum içerisine her şeyi almış, Nuh'un gemisi gibi. E, tamamen her şey içerisinde, duygulardan e, canlı canlı bütün varlıklara kadar her şey onun içerisinde. E, bu dünyadan e, bir gölge olarak çıkıyor ve uzaya doğru, uzaydan sonra kayboluyor.
Hı.
E, daha sonra e, bu hortum bir kapı gibi açılıyor ve içerisindeki bütün her şeyi e, bir doğanın içerisinde e, bir ressamın işte çizmiş olduğu gibi bütün her şey gözünün önüne geliyor ve her şey ol, olması gereken yere yerleşiyor. E, ve bunun içerisinde ben şunu hissettim.
Hı.
Allah'ın ol, de, ol, ol deme sanatı, yani ol diyor ve her şey oluyor. E, yalnız burada sadece canlı varlıklardan bahsedilmediğini hissettim. Bizim duygularımızın, e, bizim hislerimiz ve biz değil. Yani ben şu anda kendimi ifade ettiğim için, yani insan olduğum için kendimi ifade ettiğim için ama bir hayvan olarak da olsa hayvanın e, emrine sunulmuş bir hizmet. İşte bir cansız varlık olursa da onun e, emrine.
Bunları tek tek yazayım. Bunları tek tek yazayım. Duygu, his, hem insanların duyguları, hem hayvanların duyguları, hem cansız varlıkların duyguları, hisleri. Böyle mi?
Yani her şey hocam, yani bütün dünyadaki, yani yaratılmış olan her şeyin huzuruna serilmiş bir kitap e, görüyorum aynı zamanda hocam. Yalnız bu kitap çok büyük.
Şöyle, e, Remziye Hanım, Remziye Hanım şöyle gitsin.
E, ama hı,
Soru cevap, soru cevap. O zaman muazzam olur.
tamam.
Bütün yaratılmış ne varsa hepsinin duyguları, hisleri var dediniz, doğru mu? Böyle anlatın.
Evet hocam.
Lütfen yeniden anlatınız. Haydi.
E, hocam örnek veriyorum, ben bir insanı ele almak istersem e, bu insanın yaratılışı, yani hücresinden nasıl oluştuğuna dair, yani ben onu bir e, şeyde e, ekranda izliyorum. Bir hocamız var. Hocamız bize onu anlatıyor. Yani o kitabı okumayı öğretiyor. Ve o kitapta ilk sayfayı açtığım zaman önce dünyanın oluşumu çıkmıştı hocam. Dünyanın nasıl oluştuğu, yani önce kaba taslak ben onu görüyorum. Sonra işte insanları falan görüyorum ya.
Acele etmeyelim, acele etmeyelim, acele etmeyelim.
Sonra ben bir sayfayı açıyorum.
Şu an dünyanın oluşumunu görüyorsunuz. Lütfen bize anlatın. Dünya nasıl oluşmuş? Şu an o görüntüyü bize anlatın. İşte bunlar bizim için önemli.
Tamam.
Ve bu gördüğünüz bir ekranda mı, bir tahtada mı, boşlukta mı, nasıl bu görüntüler, öyle de anlatınız.
Hocam ben bir toz bulutu olarak görüyorum. Çünkü e, gözle görülür katı bir madde yok hocam. Sadece bir toz bulutu olarak görüyorum.
Hı hı.
E, yani az evvel söylediğim gibi bir hortum, çünkü en başta da bir hortum görmüştüm ya. Belki dünyanın oluşumu o hortumdu. E, çünkü bir toz bulutu olduğu için bana o izlenimi bıraktı. Sonra o dünyanın oluşumundan sonra hocam bir boşluk gibi hissettim. Ve o hortumun içerisinde olan bütün canlı ve cansız varlıklar kapı açıldıktan sonra yerli yerine oturuyor. Yani boş dünyayı ben boş bir resim defteri olarak görürsem e,
Heh, böyle çok güzel.
o hortumun içerisindeki bütün her şeyi de o e, resim panosuna e, yapacağım resimler olarak görürsem o zaman dünya canlanıyor, renkleniyor ve hareketleniyor. Ama şu anda boş bir işte pano ya da boş bir defter olarak görüyorum. Çünkü bir e, duman gibi, yani boşluk gibi, bir hortum gibi gördüm. Sonra o sakinledi. E, uzayda e, yani uzaydan sonra hocam bir boşluğa düştü. Yani yok oluş değil de hani ben bu şekilde görüyorum. Dünyayı boş bir defter ve toz bulutu olarak gördüm. O kapı açıldıktan sonra bütün her şey, ama canlı cansız bütün her şey e, benim o resim panomda yerine yerleşti ve o dünya renklendi, canlandı daha doğrusu. Yani ben böyle hocam resmin kokusunu bile alır mısınız? Ben resimden koku bile alıyorum. Yani değişik bir şey. Yani canlı bir resim gibi hissettim onu. Ee, sonra mesela ben orada hangi e, kaleme dokunmak istersem, mesela insanlara dokunmak istiyorsam, insanlığın varoluş e, şeyi, formülü ya da işte bir bitkinin ya da bir hayvanın ya da işte e, ülkelerin, işte toprağın, e, yediğimiz besinlerin, yani hocam bütün her şeyin e, bir sembolü var.
Hı.
Sadece sembolünü bulamadığım bir şey var. O kokusunu aldığım hava var ya, onun sembolünü bulamıyorum.
Hı.
Yani birkaç tane sembolü olmayan o oluşumun içerisinde bir şeyler var, isimlendiremediğim. Yani onu hani o formül kitabında yok hocam. E, bu da bana şunu anlatmak istiyor. Mesela e, ben bir insanın oluşumu için e, belki bir el olabilirim, işte bir şeyler yapabilirim ama bir oksijeni yaratamam.
E, ya da işte bir suyu yaratamam. İstediğim formülü kullanayım. Size az evvel şunu söylemiştim. Bir kitap var ve kitabın işte üçüncü sayfasını ya da beşinci sayfasını alıp birleştirip yeni bir formül oluşturulabiliyor ya.
Evet.
Ama hocam burada o formül oluşturulamayan birkaç tane ana madde var. E, onlar da zaten e, hani kainatın, işte Allah'ın yarattığı ve bozulamaz birkaç tane sistem. Yani on, o sadece olan bir şey. Yani orada farklı bir hissiyata kapıldım. Ama diğer oluşumlarda her şeyde bize verilmiş bir formül kitabı ve akıl ederek e, sonuca ulaşabileceğimiz e, bir hazine var. E, bu hazineyi işte kullanan çok fazla kişi yok. Yine söylediğim gibi önce üç beş kişi bu yüze bine bir perspektif olarak yayılıyor. Yani e, başta birkaç kişi ama sonra onların elde ettiği işte network işi gibi düşünün hocam. Bayağı bir yayılıyor. O ona dokunuyor, ona dokunuyor. E, yayılıyor ve bunu herkes öğrenebiliyor hocam.
Aslında
Yani önde birkaç kişi ve sonra arkasında yayılarak çoğalan bir topluluk görüyorum. Bu şekilde anlatayım hocam.
heh,
Az bir topluluktan çok bir topluluk. Yani arkasında o topluluğun giderek arttığını görüyorum.
heh.
Ee, ve e, bu kitabı herkes okumayı öğreniyor. Ee, şöyle bir şey, o kitabın farklı bir özelliği vardı hocam. İstediğin sayfayı al, istersen olduğu gibi uygula, okursun, okumayı öğrenirsin ama istersen de bunu e, istediğin şekilde değiştirip işte formülleri birleştirip yeni formül elde edebiliyorsun. E, bunu gördüm. Başka ne görmüştüm? Yeni görüntüler alabilirsem hocam onları anlatacağım.
Tamam. Çok çok iyi olur. Mesela heh, evet, neler gördünüz?
Ve hocam, hı hı.
Toprağın, toprak ve tohum gördünüz mü? Hayvan gördünüz mü?
E, hocam bunu şöyle söyleyeyim. E, geniş olarak bütün her şeyden bahsettiğini söyledim. Yani o kitabın her yerinde farklı bir oluşumdan bahsediyor. İnsanların oluşumu, hayvanların oluşumu, bitkilerin oluşumu, duyguların oluşumu, kaderin oluşumu. E, yani bütün her şeyin oluşumu o kitapta var. E, zaten hani o bitkilerin de oluşumu.
Mesela toprağın oluşumu, kaderin oluşumunu nasıl gördünüz o kitapta?
Hocam büyük ihtimal, yani şöyle baktığım zaman sanki böyle yedinci sayfayı açtığım zaman direkt kader sayfası geldi. Böyle kader yazısı geldi. İsterseniz ona bakayım.
İşte bu bizim için, bu bizim için muazzam kolay oldu. Bakın hemen anlaşılırlık oldu. Böyle anlatın. Kaderi anlatın lütfen biraz.
Yerde şöyle bir şey gördüm.
Hı.
Ee, iki e, farklı bir insanın ama tek beden olduğunu e, gördüm. Yalnız hocam e, bunlar tek beden, ayrı ruhlar ama tek beden oldukları zaman ruhlar da iç içe giriyor.
Hı. Bütün ruhlar iç içe mi girdi?
O kaderlerin birleştiği yerde hocam ben bunu hiç bu görüntüyü görmemiştim. Yani ruhların iç içe girdiğini de bilmiyorum. Yani belki söylemişsinizdir daha önce ama duymadım.
Söyledim.
Ee, şöyle mesela karı koca eşten bahsediyorsak burada, onların kaderleri birleştiği zaman, tek beden olduğu zaman hocam ruhları da tek oluyor. Çok değişik iç içe geçiyor hocam, böyle e, anahtar kilitleri gibi böyle birbirine oturuyor ve kenetleniyor.
Hı.
Hani bazen diyor ya ruh eşim değil, demek ki bu ondan bahsediyormuş. Ben bunu ilk defa yaşayarak gördüm.
Hı. Tamam. Ve gözünüzü açınız Sayın Hocam. Allah sizden razı olsun. Bize beş altı defa kanallığınızla çok ayrıntılı anlattınız. Bizim sorumuz şuydu Sayın Hocam. <coughs> İlyada destanı sadece bir kadının ve erkeğin birleşip çocuk sahibi olması mı konu alır? Yoksa İlyada destanı ayrıca bir dişi hayvan ve erkek hayvanın birleşip yavru sahibi olmalarını mı ele alır? Yoksa ayrıca toprağın tohumla buluşup onu filiz ve fidana ve ağaca dönüştürmesi, bu yok üçünü mü anlatır? Yoksa bir de dördüncü bir şey daha var. Fikirler de oluşur. İlyada destanı bunu da mı anlatır? Aynı zamanda dev, devletlerin doğuşlarını da İlyada mı anlatır dedik. Evet, bunların hepsini İlyada destanı anlatıyormuş. Ayrıca her şey ama olmuş olacak her fikir, üretilecek her bir teknolojik malzeme, el işçiliği malzeme, yazılacak her bir sayfa, çizilecek her bir çizgi dahi İlyada destanı ile alakalıymış. Yani bir kadına ve bir erkeğe ihtiyaç duyuyoruz ya, iki kutup. Bu atomların elektron ve nötron Bu eşyanın eksi ve artı kutuplarını gerektiriyormuş. İşte eşyanın artı kutbu ve eksi kutbu İlyada'da anlatılır. Anadolu ve Girit Adası. Birisi eksi, birisi artı. Bütün hakikat, bütün varoluş buradan çıkıyormuş. Siz bize bunları anlattınız.
O zaman gördüğüm kitapta hocam İlyada Destanı mıydı yoksa kainat kitabı mı? Onu anlayamadım.
Aha, tamam. E, şu anda bizim elimizdeki şu telefonu, şu cep telefonunu incelesek, bu cep telefonu da bize az önce anlattığınız İlyada destanındaki gerçekleri anlattınız ya. Bu telefon için de aynı şeyleri anlatacaksınız. Ve şu kalemi size kanallık yaptırsam, gözünü kapatsanız, şu kalemi bile anlatsam, bunda da İlyada destanında anlattığınızın aynısını anlatacaksınız. Buraya da, buradan nereye geleceğim? Bir iskambil destesini de kanallıkla size sorsam, siz onu da gene buraya getireceksiniz. Ve Refik Korkmaz'ı sorsam, benim hakkımda da gene aynı açıklamalarda bulunacaksınız. İşte hepsi ama hepsi Kur'an-ı Kerim'i açıklamaya yarayan birer malzeme. Nasıl ki bir ağacı iyice incelediğimizde ağaçta da bu söylediğiniz bilgilere ulaşacağız ya. O ağaç Kur'an-ı Kerim'in bilgilerini tasdik etmek, Kur'an-ı Kerim'in bilgilerini gözümüzün önüne nesnel biçimde sunmak için var. İşte İlyada'da Yüce Allah'ın Kur'an-ı Kerim'ini daha iyi anlamamız için ortaya konulmuş bir çalışma.
Anladım.
Yani bugünü Kur'an-ı Kerim'i, bizi yaratanı, Yüce Allah'ı daha iyi anlamamız için çalışmalardan birisi.
Teşekkür ederim.
Bugün bir çiçeği, bir papatyayı da incelesek, papatyanın da yine bize aynı derecede Kur'an-ı Kerim'in bilgilerine daha iyi vakıf olmamızı sağlayacak. Bundan dolayı size teşekkür ediyorum.
Hocam bir şey sorabilir miyim?